Tıp içinde ve dışında kullanılan, suistimali halinde bedene zarar veren kimyasallara ne denir derse, maddeyi unutmuyoruz. Bağımlı da sadece madde kullandığında sahte iyi olma, madde kullanılmadığı zaman kötü olma haline düşen kişiye de bağımlı denir. Madde bağımlılığı da bireyin yasal veya yasal olmayan bedene zarar veren maddeleri kullanarak otonomi, özgürlük ve öz denetimini kaybederek yeni tutum ve davranışlar edinmesidir madde bağımlılığı da. Dünya Sağlık Örgütü de bunu bu şekilde tarif etmiştir. Yoksunluk nedir? Ne dedik? Uyuşturucular insanlarda bağımlılık yaptığı için uzun süre madde kullanımı sonrası madde kullanımı bırakıldığında ortaya fiziksel ve ruhsal sonuçlar çıkan olayına da ne deniyor? Yoksunluk deniyor. Tolerans da aynı etkiyi elde etmek için daha fazla miktarda madde almaya başlanması. Sigara gibi. Sigara da malumunuz bir uyuşturucu özelliği taşıyor. %30 uyuşturucu, %70 bağımlılık. Ne yapıyorsun? Bir taneyle başlıyorsun. İkinci, üçlü artıra artıra aynı hissi duymak, hazı yaşamak için. Bu da aynı o şekilde yani uyuşturucu. Esrardan başlıyorsun, eroin, kokain uzatıp gidiyorsun yani. Bağımlılık süreçleri vardır biliyorsunuz. Birinci süreçte az miktarda veya keyif amacıyla alınan madde gittikçe kişi için önem kazanır. Maddeyi elde etmek ve kullanmak için daha fazla zaman harcanır. Kişinin çevresi olan ilişkileri bozulur. Birinci süreçte bunlar yaşanır. İkinci süreçte maddeyi artırma sıklığı artar, zamanla tolerans gelişir, yani istek artar. Kişi sürekli aynı maddeyi kullanmaya başlar. Kullandığı maddeyi azalttığı veya kullanmadığı zaman ne yaparmış? Yoksunluk belirtisi taşır. İkinci süreçte de. Üçüncü süreçte kişi belirtileri yatıştırmak için tekrar madde almak zorunda kalır. Kişinin maddeyi azaltma veya kesme girişimleri başarısızlıkla sonuçlanır. Kişi maddeyi bırakıp tekrar başlarsa son dozda kurulum oluşur. Uyuşturucu madde bağımlılığı, kullandığı maddeyi birçok kez bırakma mesela. Bir insanın hani bağımlı diyebilmemiz için ne yapıyormuşuz? Kullandığı maddeyi birçok kez bırakma girişiminde bulunmasına rağmen bırakamıyorsa diyor. Giderek madde dozunu artırıyorsa, kullanmayı bıraktığında yoksunluk belirtisinin ortaya çıkma durumu söz konusu oluyorsa, zararlarını görmesine rağmen maddeyi kullanmayı sürdürüyorsa, bir de zamanın büyük bölümünü madde arayarak geçiriyor, madde aramasında geçiriyorsa bil ki bu insan nedir? Artık bağımlıdır.
Bağımlılığın bir de fiziksel sonuçları var. Yani bağımlılığın sonuçları, fiziksel sonuç tıp alanını ilgilendiren biyolojik sistemlere ait çeşitli hastalıklar, çeşitli kanser türleri, erken bunama, hafıza kaybı, kalp krizleri, damar tıkanıklıkları ve ani ölümlere neden olabilir. Bu fiziki sonuçlar, fiziksel sonuçlar daha doğrusu. Ruhsal sonuç olarak uyuşturucu insanlarda ne tür etki yapıyor? Kişinin dış dünya ile uyum sorunları oluşuyor. Bunlar sıkıntı, bunalma, yaşam isteksizliği, saldırganlık, suça eğilim, dengesizlik ve uygunsuz öfke şeklinde görülebiliyor. Psikolojik olarak da bağımlılık bir uyuşturucu maddenin kullanılması sonucu ferdin o maddenin tesirine karşı ruhu açıdan ileri derecede bir arzu hissetmesi halinde ne oluyor? Psikolojik bağımlılık deniyor bu tür durumlara da. Bir de toplumsal sonucu nedir uyuşturucunun? Kişi toplumdan soyutlanır. Okul, iş gibi sorumluluklar geri plana atılır. Aile ilişkileri zayıflar. Ekonomik yetersizlik başlar. Okul kaybı, iş kaybı, aile kaybı, yaşam kaybı. Yani sonuçta ne yapar? İnsanı ölüme kadar götürür. Yani genç yaşta bir insanın ölümüne sebep olur uyuşturucu maddeler. Beyin ve merkezi sinir sisteminde meydana getirdiği hasarlar, sigaradan itibaren bütün uyuşturucuların en büyük zararı ve tahribatı beyin ve merkezi sinir sistemi üzerindedir. Bu sebeple beynin mazufu olan akıl ve iradeyi işlemez hale getirir. Ne getiriyor? Uyuşturucular. Kişiyi dengeden, normal yaşam ve davranışlardan uzaklaştırırlar. Beyin ve akıl sağlığının en büyük düşmanı uyuşturucudur. Bağımlılarda belirlenen ilk olgu akıl ve sinir hastalıkları ve arızalarıdır. Delilik, erken bunama, şuur kaybı, uykusuzluk, felçler, akıl dışı davranışlar, zeka ve hafıza kayıpları, en kısa ifadeyle akıl hastalıkları zihni ve ruhi karmaşa ve kaosa neden olur. Uyuşturucu kullanımı nedenleri etkisini merak edebilir. Yani sigara falan da hep öyle zaten. Alkol, malkol insanlar hep meraktan yani merak edebilir. Önüne bir fırsat çıkmış olabilir, belki de ikram edilmiş olabilir, yani geri çeviremez. Bir gruba aidiyet duygusu olur. Yani o gruptan soyutlanmamak, dışlanmamak için bu illete bulaşabilir. Uyuşturucu kullanmak çok heyecanlı ve cesaret isteyen bir şey olarak görebilir insanlar bulunduğu çevrede. Bundan dolayı uyuşturucuya gene bulaşabilir.
Ailede meydana gelen geçimsizlik veya boşanma, kendisine kötü davranılması, evde, okulda ve dışarıda taciz ve ihmal edilmeye tepki olarak da ne yapar? Uyuşturucuya insanlar başlayabilir. Madde kullanımına başlamada bir tek neden yeterlidir. Güvenli bir madde ve güvenli bir kullanım şekli de kesinlikle yoktur. Kullanan herkes için bağımlılık riski eşittir. Yani ben bırakırım bunu düşüncesi kimsede hasıl olmamalı. Nasıl tanırız uyuşturucu bağımlısı insanları? Ailesiyle olan ilişkiler azalır. Kişinin arkadaş çevresi tamamen değişir. Okul devamsızlığı artar, okul başarısı düşer. Derslerde aşırı uykulu bir hal gösterir. Getirebilir yani. Davranışlarında değişiklikler olur. Aniden beliren öfke veya içine kapanıklık. Hobilerine karşı ilgisiz olur. Bağımlı kişinin ağzı sürekli kuru ve dudakları çatlaktır. Göz bebekleri aşırı büyüktür veya küçüktür. Bilek ve kollarda iğne izleri görülür. Hani enjekte yapmak için. Akıl almaz derecede de paraya ihtiyaç duyar. Bu uyuşturucu elde etmek için. Uyuşturucu kullandığı öğrenilince neler yapılmalı? Yani etrafımızda ola ki böyle bir illete bulaşmış biriyle karşılaştığımızda nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili de gene bilgi aktaralım. Ola ki denk gelirseniz siz de o şekilde insanlara bilgilendirebilirsiniz. Paniğe kapılma diyor. Önce dur, düşün ve sakinleş. Yani kendini bir sakinleştir. Aşırı tepkili olmamalı ve kendisine dostça ve arkadaşça yaklaşılmalıdır. Gencin kullandığı madde ve kullanım sıklığı öğrenilmeli. Kullanım nedenleri araştırılmalıdır. Kendisine uyuşturucunun bir yararının olmadığı ve işleri daha da kötüleştireceği anlatılmalıdır. Suçlamak yerine yardım etmek istediğimizi ona inandırmalıyız ki tedavide başarılı olalım. Düşünce ve korkularını anlamaya çalışın. Onu korumak ve bu hastalıktan kurtarmak istediğinizde inandırın ki tedavide dediğimiz gibi başarı oranı yüksek olsun. Bu kızımız işte Türkiye güzeli 74'te öldüğünden sonra bu halde görülmüş. Yani süreç işledikçe insanlar da çeşitli tahribatlar yapıyor. Böyle de bir hakkı var insanların. Türk Ceza Kanunu 404. 3. maddede diyor ki aynen. Uyuşturucu madde kullanan kimse hakkında herhangi bir soruşturmaya girişilmeden önce resmi makamlara başvurarak tedavi edilmesini isterse Uyuşturucu madde kullanma veya kullanmak amacıyla uyuşturucu madde bulundurma suçundan dolayı hakkında kovuşturma yapılmaz. Yani kollukça yakalanmadan önce tedavi amaçlı ben tedavi olacağım, bundan kurtulmak istiyorum diye herhangi bir devlet kurumuna müracaat ederse herhangi bir işlem yapılmaz. Ama kolluk yakaladıktan sonra ben tedavi olacağım dese de işlem yapılır. Tedavi merkezleri, alkol ve madde bağımlılığı tedavi merkezi Bakırköy, işte Ankara'da var, Gazi Üniversitesi, Manisa, Elazığ, İzmir'de de Ege Üniversitesi'nin bölümleri falan var, yani üniversitelerde bölümler var. Şimdi çocuklar üzerinde yani uyuşturucunun tespitinde yarayacak yöntemler şu şekildedir. Derslerde başarı oranı tamamen ve her derste birden düşmesi durumu söz konusu olur. Sık sık arkadaş değiştirme, arkadaşlarına tamamen sırt çevirme durumu söz konusu olur. Çevreyle ilişkilerden kaçınma olur. Tamamen içine kapanma, hiçbir şeye ilgi duymama ve her şeyden uzak kalma şekli görülebilir çocuklarda. Zaman zaman aşırı neşe ile öfke, saldırganlık arasında gidip gelme durumu söz konusu olur. Evde odasına kapanma, kendi bakım ve temizliğine dikkat etmez hale gelme durumu, fazla para harcama, okulu ya da iş eğitimini tamamen bırakma, kendi geleceği için hiçbir yol görmeme durumları söz konusu olur diyor. Geleceğe yönelik hiçbir adım atma istememe, ellerde titreme, aşırı derecede terleme, uykusuzluk çekme halleri de görülebilir diyor gençlerde, çocuklarda. Uyuşturucu toplum üzerindeki etkileri de kimin işine yarar? Terör örgütlerinin işine yarar. İşte PKK'dır, Hizbullah'tır, diğer örgütler, yani finans kaynağı olduğu için bu örgütlerin bunların işine yarar. Ne tür hastalıklar meydana getirir insanlar üzerinde? İşte AIDS, felç, kalp krizi, kanser, böbrek yetmezliği, karaciğer, akciğer rahatsızlığı falan söz konusu olabilir. Bir de suç artışına neden olur. Cinayet işleyebilir, gasp yapabilir, fahişelik, hırsızlık, soygun. Niye? Rant, para ihtiyaç var ya, parayı elde edebilmek için gider o uyuşturucuyu alabilmek için kendi yakın akrabalarına dahi zarar vererek ne yapabilir? Öldürür, ölümüne sebep olur ve gider uyuşturucu alır. Buradan soru olarak uyuşturucu kaçakçılığının dünyadaki durum ve trendi altın hilal, yani Afganistan, Pakistan, İran rotasına altın hilal deniyor. Burma, Laos, Tayland rotasına da altın üçgen deniyor. Yani bu uyuşturucu kaçakçılığıyla ilgili kokainin zaten nerelerde yetiştiğini söylemiştik. Güney Amerika, Kolombiya, Peru ve Bolivya, bu üç ülke haricinde kokain yetişmez. Taşıma metotları var. Bizlere burada dikkat etmemiz gereken durumlar, İşte alışveriş merkezlerinde falan tabi bizler kimsenin el çantasına falan böyle elimizi içine sokarak kontrol etme şansımız yok ama gözlemleme şansımız var. Böyle durumundan şüphe duyduğumuz kişilerle ilgili kontrollerimizi yaparken biraz daha dikkat ederiz. Görebiliyorsak yani biz kimseyle, yani biz kişiler hakkında biliyorsunuz özel güvenlik olarak istihbarat toplama yetkimiz de yoktur. Sadece gözlemleyebiliriz. Görebildiğimiz alanda birileri geliyor sürekli değişik şekillerde alışveriş, yani bu tür durumlar söz konusu oluyorsa bizim yapacağımız burada nedir? Kolluğa bilgi vermek. Ya da kontrollerde biraz önce şeklini gösterdiğimiz malzemelerle denk gelecek olursak ne yapmamız gerekiyor bizlerin? Kolluğu bilgilendirmemiz gerekiyor. Şahısla birlikte bu maddeyi muhafaza edip kolluğa bilgi vermemiz gerekiyor. Bir de burada uyuşturucu maddeler aynı etkiyi elde etmek, işte soru olarak bunlar genelde çok gelir. Aynı etkiyi elde etmek için daha fazla miktarda madde almaya başlanmasına ne deniyormuş? Tolerans deniyor. Esrar dişi Hint keneviri bitkisinden elde edilir. Soru olarak sorulursa. Uzun süre madde kullanımı sonrası madde kullanımı bırakıldığında ortaya çıkan fiziksel ve ruhsal sorunlara ne denirmiş? Yoksunluk denir. Morfin, kodein, eroin neyin türevleriymiş? Afyonun, yani haşhaşın. Bu şekilde de sorularımız gelir. Bunları da gene cevaplarsınız. Bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi sentetik yollarla üretilmiş, doğada doğal olarak bulunan bir uyuşturucu maddedir? Aşağıdakilerden hangisi sentetik yollarla üretilmemiş diyor bak. Soruyu eğer iyi okursak, doğada doğal olarak bulunan bir uyuşturucu maddedir. Şimdi esrar nereden üretiliyordu? Hint kenevirinden. Hint keneviri nerede yetişiyordu? Doğada yetişiyordu. Ama diğerleri neydi? Kimyasal, yani sentetik uyuşturucu. O zaman sorumuzun cevabı ne oluyor? Sentetik yolla üretilmemiş diyor. Yani esrar sentetik yolla üretilmiyor. Doğada yetişen Hint kenevirinden elde edilen bir uyuşturucu. Uyuşturucu maddelere ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kenevir bitkisinden esrar maddesi elde edilir. Ülkemizde kenevir ekimi izne tabi değildir. Sentetik uyuşturucular doğal uyuşturucuların karşılığı olarak çeşitli kimyasal yollarla üretilmiş olan suni uyuşturuculardır. Kaptagon sentetik uyuşturucular arasında yer alır.
Ülkemizde haşhaş ekimi izne tabi olup ekim yapılacak bölgeler Bakanlar Kurulu'nca belirlenir. Burada olmaması gereken hangisi? Kenevir bitkisi izne tabi değildir diyor. Bu da nedir? Gene izne tabidir. Kenevir bitkisinde herkes istediği şekilde ekip biçemez. Aşağıdakilerden hangisi eroin maddesinin vücuttaki etkilerinden değildir? Göz bebeklerinin büyümesi, ayakta durmakta zorluk çekilmesi, vücut ısısının düşmesi, iletişim kurma ve zorlukların yaşanması, nabız yavaşlaması ve kan basıncında düşme. Göz bebeklerini ne yapardı eroin? Küçültürdü. Büyütmezdi yani. Göz bebeklerini büyüten neydi? Kokain. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı'nca sentetik uyuşturucular için nokta nokta, uyuşturucular için nokta nokta uygulanmaktadır. Yukarıda boşluklara gelecek uygun ifade hangisi olmalıdır? Ne yapıyor önce? Kırmızı, sonra yeşil reçeteyle hekimler ne yapıyor? Hastalara yazıyor. Evet, dersimiz burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler sizlere.